Merhaba sevgili dinleyicilerim. Bugün sizlere yepyeni bir hikayeyle geldim. Hikayemizin adı Bazı Kadınlar Kuma. Kuma kadınlarının zorlu hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Keyifli dinlemeler. Zerya çocukların sesini işittiğinde gözlerini hızla açtı. Aralık perdeden sızan güneş aynı ismi gibi okyanusu andıran mavi gözlerine işlediğinde gerinerek döşekte doğruldu. Yan tarafta uyumaya devam eden kocası Şahin'e baktı. Adamın üstü açılmıştı. Umursamayıp kalktı. Üzerine yan taraftaki basma eteğini hızla geçirdi. Kaynanası Gülizar uyanmadan kahvaltıyı hazır etse iyi olurdu. Eteğini bacağına geçirip tülbentini siyah uzun saçlarını kapatarak doladı. Eskimiş aynalığın önüne gelip son kalan bileziğini koluna geçirdi. Kocası hala uyanmamıştı. Sinirle tepesine dikildi. Şahin, kalk, işe geç kalacaksın. Şahin homurdanarak onu itti. Çekil git tepemden lan, işmiş yok diyerek uyumaya devam ettiğinde kadının gözleri fal taşı gibi açıldı. Ne demek iş yok? Kovuldun mu tarladan? Derken midesi kasılmıştı. Şahin öfkeyle gözlerini açıp ayağa kalktı. Üzerinde sadece eşofmanı vardı. Güneşte yanmaktan iyice esmerleşmiş bir ten, elinde çapa tutmaktan nasırlaşmış ve sertleşmiş bir ten. Güneşin ve rüzgarın yaktığı yüzü, sanki 27'sinde değil de 37'sinde gibi görünen kırışık alnı, koyu göz altları, tütün içmekten sararmış dişleri, ağır kokan nefesi. Dünden kalma kaçak rakıyla karışık kıllı vücudundan yayılan ter kokusu. Bayık ama öfkeden kanlanmış gözler.
Zerya korkuyla bir iki adım geriledi. Sertçe yutkundu. Yok ulan dedim iş. Duymadın mı aklı kıt. Yok, çıkardılar beni. İş iş diye beynimi yiyip durma. Koparırım o dilini. Defol git kahvaltı hazırla. Derken kapısını itip odadan çıktı. Susun lan itler. Kafa bırakmadınız sabah sabah. Derken salonda oynayan oğullarını susturdu. Banyoya girip kapıyı kapattı. Elini yüzünü yıkarken aklına o kız geldi. Sırıtarak yüzünü yıkadı. Banyodan çıktığında annesi köşede oturmuş Kur'an okuyordu. Şahin banyodan çıktığında göz ucuyla ona bakmıştı sadece. Günaydın ana dediğinde kadın okumasını bitirmişti. Kur'an'ı yerine koyup oğluna döndü. Oğlanlar odalarına gitmişlerdi. Ağlayan kızının sesini duyduğunda Zerya hızla yer sofrasına kahvaltılıkları hazırlayıp bebeğini odadan aldı. Kucağında pışpışlarken emzirmek istese de Şahin'in açken bir canavara dönüştüğünü bildiğinden gözyaşını sildi. Salona geldiğinde bebeği Şahin'e verdi. Kahvaltıyı hazır edene kadar Narin'i oyala kurban olayım dediğinde Şahin bir şey demeden bebeği aldı. Mavi gözlü kız emziğini emerken Şahin güldü. Oğlanların aksine kızı severdi. Küçüklükten beri kızı olsun istemişti. Yetiştirmesi, zapt etmesi kolay olurdu. Gülizar Hanım oğluna döndü. Ne yapacaksın? Getirecek misin kızı? Dedi tesbihini çekerken. Şahin başını salladı. Gülizar mutfağa baktığında gelinin mutfağın ufak balkonundaki tüpte patates kızarttığını gördü. Zerya ne der? 23 yaşında gencecik kız. Bebesi doğalı 3 ay oldu. 3 tane çocuk verdi sana. Şahin mızmızlanan Narin'i bacağını uzatıp yastık koyarak sallamaya başladı.
Ana, sevdiğimden mi alıyorum? Bunu da sen istedin diye aldım. Onu da tarlasını, bağını, bahçesini yemek için alacağım. İşten attılar. Tam zamanı. Gel kıyalım nikahı. Gireyim eve, korkuyorum tek başıma diyor. Yalnız karı anası başlık parası yiyeceğim diye 50 yaşındaki herifi satacakmış. Kendi bana kaçmak istiyor. Ben de malları üstüme yap alayım seni dedim. Çocukları benimkini biliyor. Kuma olmayı kabul etti. Gülizar ikna olmuşa benzemiyordu. Zerya resmi nikahı ona kıyacağını öğrenince kıyameti koparır. Nikahı bırak, karıyı eve getirince tufan kopacak. Şahin iç çekti. Narin uyumuştu. Ne resmi nikahı? Vekaletname ile hallolacak. Nikah mikah kıymam dul karıya ben. O kadar da değil. Gülizar'ın biraz içi rahatlamıştı. Zerya'ya kıy hemen. Belki daha az gürültü patırtı olur. Onun hakkı oğlum. 3 çocuk oldu. Devlette sorun olmasın, bu çocuklar büyüyor. Şahin başını salladı. O aklımda zaten. Hiç değilse bunu hak ediyor. Evi çekip çeviriyor, çocuklara bakıyor. Gün aldım. Bugün söyleyeceğim nikahtan sonra. Elinde çaydanlıkla yer sofrasına oturan Zerya anlamayarak kocasına baktı. Ne nikahı Şahin? Şahin gülümsedi. Bizim nikahımız gülüm. İkimizin. Narin doğduktan sonra karar verdim. 3 çocuğumuz oldu, hala devlet nikahımız yok. Hakkındır. Bir haftaya kıyılıyor nikahımız, dediğinde Zerya'nın gözleri büyüdü sevinçle. Gülümsedi. Kaynanasını hatırlayınca utanarak ağzını kapattı. Gül gelin, gül, hakkındır. Daha ilk oğlanın doğumunda yapacaktık da olmadı işte. Haydi sofraya Ferhat, Mustafa sofraya gelin dedi Gülizar.
Zerya sevinçten ne yapacağını şaşırmıştı. Aklına Narin'in aç olduğu gelirken ayağa kalkıp bebeğini kucakladı. Ana, siz yiyin, ben kızı doyurayım geliyorum. Mustafa, abini kızdırma, otur kahvaltını et. Şahin, çay dökeyim mi? Yok gülüm, kızı doyur sen, ben koyarım. Zerya gülerek çocukların odasına gitti. Kumral saçlarını severken düşünüyordu. Demek kocası ona resmi nikah kıyacaktı. Peki neden şimdi? Amacı neydi? Gerçekten hakkı olduğu için mi yoksa başka planları olduğundan mıydı? Geçen hafta nikah kıyılmıştı. Artık Zerya ve Şahin resmiyette de karı kocaydı. Zerya, kocasının onu mutlu etmek için aldığı beyaz elbiseye baktı ütülerken. Kocası, seni kaçırınca giydirememiştim. Bari şimdi giyin, demişti. Gözleri sulandı. Sinirli asabi de olsa onu düşünüyor, onu seviyordu Şahin. Aynalığın önüne koyduğu fotoğrafı aldı. Nikah dairesinin önünde çekilmişlerdi. Şahin küçük oğlu Mustafa'yı kucaklamış. Zerya utangaç bir ifadeyle kameraya bakıyordu. Kucağında kızı vardı. Büyük oğulları Ferhat da önlerindeydi. Fotoğrafı geri yerine koyduğu sıra kocasının geldiğini işitti. Şahin bu aralar çok mutluydu. Oğlanlara bir dolu oyuncak ve kıyafet almıştı dün. Narin'e de bebek eşyaları. Anasına fistan, bluz, kokulu tesbihler. Zerya'yı ise odaya çekmiş, poşeti uzattığında başındaki örtüsünü de çözmüştü. Açılan boynuna ıslak bir öpücük kondurmuştu kulağına fısıldarken. Gece giy bunları gülüm, özledim seni. Odadan çıktığında Zerya kızarmış yanaklarıyla paketi açmış ve kırmızı iç çamaşırı ve gecelikle karşılaşmıştı. Utançla paketi dolaba koyarken bütün kan yüzüne akmıştı sanki. O böyle şeyler giymeyi bilmezdi ki, yoktu böylesi hiç.
Daldığı düşüncelerden kurtulurken salona geçti. Akşam yemeğini hazırlamalıydı. Kaynanası Narin'i uyutuyordu. Kocası ise bir dolu alışveriş yapmış, yerdeki divana çökmüştü. Gözleri salona giren Zerya'ya takıldı. Kasaba gittim. Et met bir şeyler aldım. Pişir de çocukların boğazından aylar sonra 2 gram et girsin. Bir de çorba kaynat sana zahmet gülüm. Midem ağrıyor. Dediğinde Zerya gülümseyip başını salladı sadece. Anne sen bir şey ister misin? Şahin dolmalık biber almış. Sen seversin, doldurayım hemen. Gülizar anlayışla gülümsedi. Yok kızım yok. Şimdi uğraşma onunla. Yarın beraber yaparız. Sen kavurma yap da hemen yesinler. Evet, bugünkü hikayemizin devamı bir sonraki videomda olacak. Dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.